Sabahın Sultanı Seda Sayan'ın programı, izleyicileri sevince boğan bir anla sona erdi. Programın son bölümünde Anastasia'nın beklenmedik bir açıklaması stüdyoyu neşelendirdi. Anastasia, stüdyoda bulunan herkese dönerek, "Sevindirici bir haberim var, kaynana beni seviyor," dedi. Bu sözler izleyicileri ve Melek Hanım'ı gülümsetti. Melek Hanım, Anastasia'nın bu sevimli açıklamasına gülerek karşılık verdi. Bu mutlu an, stüdyoda ve izleyiciler arasında büyük bir sevinç ve neşeyle karşılandı. Seda Sayan'ın programı, bu pozitif haberiyle izleyicilere moral verirken, Anastasia ve Melek Hanım arasındaki ilişkinin iyileşmesi de büyük bir sevinçle karşılandı.